Arkadaşlar, ben sana kaldığımız yerden devam edeceğiz. Reklam çıkmış hemen. Ç- Çarpı. Çabuk çabuk geçsin diyorum. Hemen T M. Bilmem T M'nin ne olduğunu. Bakın arkadaşlar, ben öyle bir bölüm geçtim ki. Görmediydiniz yani. Dur. Çarpıya basalım. Boss'tayım arkadaşlar. Yemin billahi boss'tayım. Bakın gördünüz mü? Boss'u şu şekilde. Oyunun hacker olanlar boss'u yenmiştir. Kimse beni yenemez. Hop, nasıl yenemezmiş be. Seni at, Allah, kaç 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 arkadaşlar. Kaç kaç, Allah Allah genç Osman. Ne oldu? Ee, arkadaşlar şimdi şimdi orada vahşi asmayla tutunacağız. He? Al bakalım arkadaşlar, aşağıdan canına bakabilirsiniz. Bildiğimiz içinden geçiyor yani. İşte bunu size göstermeliydim. Oh. Hemen yenilmen. Reklam. Facebook reklamı. Ulan sen o mor muydun be? Ya arkadaşlar, o mor şapkalı olanlar şey oluyor. Neydi o mor şapkalı olanlar hortum yapıyor. Arkadaşlar, size şu özelliği göstermem gerek. Ciddiyim. Şu özellik öyle bir güzel ki. Ben ben şu dev adamı göstereceğim gününü. Bakın. Ay. Bakın arkadaşlar. Ne oldu hortum? Korktun mu yoksa? Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın. Allah Allah yenge, genç Osman. Arkadaşlar dört kolunu da size göstermeliyim. Arkadaşlar ona ben çok gıcıkım. Hemen şöyle. Hayır, aa. Bakın. Bak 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 bak. Bak hala bak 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 bak. Bak hala. Hayır, düşündüğümü yapma. Düşündüğümü. Sakın sakın tekrarlama. Olsa olsa ne olsa.
Arkadaşlar ay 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 kaç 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 kaç. Arkadaşlar öyle bir şu boss'u çok gıcıkım arkadaşlar ya. Yenemedim yenemedim. Kaç saattir yenemedim. Reklam. Hemen. Şöyle çabuk Allah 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 genç Osman. Arkadaş şu an mor şeyler işte hayalet ona geliyor. Hemen şöyle açalım. Arkadaşlar dönünce şeyler çıkıyor. Ay yendim. Kimse benden kaçamaz. Ama boss kaçabilir. Çünkü boss'un canı zar zordan gidiyor. Hemen arkadaşlar çabuk geçeyim şuraları falan. İşte bu. Dört kolun işi. Yani bunları dört kol yapacak. Ama nasıl yapacak diye soruyorsunuz. Ben biliyorum. Hemen. Bunlar ancak oyun hacker'ın görevidir. Ya yine mi başlatma olmuşum ya? Neyse arkadaşlar devam edelim. Hemen aç aç açılsana. Büyük baba. Büyük baba Max. Ne habersin? Büyük baba Max de. Konuşa konuşa bitmiyor arkadaşlar ya. Hemen çabuk Allah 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 bakın. İyi izleyin. Şimdi bir şey yapmam gerek. Oradan ne varsa ne yapacağız. Hemen. Dur arkadaşlar daha bitmedi. Di. Ay. Yanlış oldu. Arkadaşlar inşallah geçebilirim. Çünkü ben bunu kaç saatte geçememiştim. Ay. Niye taş attım ki? Allah'tan arkadaşlar taş atınca kırılmıyor değil mi? Kırılsa kırılsa oyunu komple silerim. Neyse. Ya arkadaşlar niye olmuyor? Arkadaşlar boss'un niye gıcık olduğumu size söylemiştim. O yüzden gıcıkım. Oh be. Arkadaşlar normalde gerçek hayatta kırılması gerek değil mi? Hey. Arkadaşlar konuş. Aman. Konuşmayacağım diyecektim de konuşacağım ya. Konuşmadan da çok sıkıcı oluyor arkadaşlar. Ay. Hadi bana şu özelliği göster.
Devam et, devam, devam, devam. Oh. Oh çok şişmişim ben. Nerede benim dört kolum oldu acaba? Ve ben nasıl taşıyabiliyorum şu dev gibi bir şeyi? <laughs> Dur. Daha çocuğum abi. Niye o tuşuna basınca olmuyor? Neyse. Bu tam da dört kol bir. Heh. Arkadaşlar şu özel şu özelliği size göstermeliyim. Hop. Kayboldu. Nerede ya şimdi şu kız? Selamun aleyküm. Bir şunu turlayacağım. Arkadaşlar. Ay olmadı be. Ee, bir şey daha deneyeceğim. Ee, nasıl yapacağız? Bu olsun diye gıcık olduğumu size söyledim. Hemen devam devam. Ah, zıpladım üstünden zaten. Zarar gelmiyordu ki bana. Arkadaşlar şöyle hızlandıracağım az bir şeyde. Durmazsa çünkü. Hayır. Yaklaştır. Yaklaştıramıyoruz. Hmm. Bu olsa değil, buna yaklaştır. Kes. Neyse. Kesmiyoruz. Kesmez. Tamam. E şimdi arkadaşlar ya aşağısını kıracağım. Bu o tuşuna basacağım. Sonra da şey olacak he. Komple kafamın üstüne alacağım bildiğin. Kafamın üstünden tutacağım. Ya aşağıya atacağım. Böyle bir şey olamaz be. Boss'u yenmek de ne kadar zormuş he. Boss'a taş değse perençer. Arkadaşlar İngilizce bilenler söylesin şu aşağısını ya. Ne biçim bir şey. Ouch. Arkadaşlar bildiğimiz boss bana vurmuyor, şey yapmıyor arkadaşlar ya. Bakın.
Arkadaşlar böyle bir şey deneyeceğim. Oh düştü. Havada takla atacağım. Of. Arkadaşlar şuralarda arkadaşlar oyun hacker'ını oyun hacker olanlar yorumlara yazsınlar ya, ne biçim bir şey. Allah yorumlara yazın be. Koşma koşma, yürü yürü. Daha yeni yemek yedim. Dur. Şöyle parkur olsun. Parkur olsun diye ne yapıyorum be? Ya. Saymayacağım seni, saymayacağım, saymayacağım, saymayacağım. Tamam. Oldu. Arkadaşlar şimşek hızlı olsam. Hızlı koşacaktım da. Tabii şu bölümü bir geçeyim ya. Ne biçim bir bir yer. İnşallah olur, inşallah olur, inşallah olur. Tamam. Şimdi böyle ittireceğiz. Böyle oldu. Sonra saçma bir şey. Neyse. Şunu bir çeksek. Çekil dedik. Sen nereye gidiyorsun be? Sonra seni getireceğim birazdan. Eh tamam. Sen gelsen. Sen gelsen. Gel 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 gel. Hop. Pardon. Gel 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 gel. Arkadaşlar ne şimdi hızlı koşa basacağım. Ah tamam oldu. Şimdi böyle bir şey yapacağım. Oğlum hadi. E. Gitti be. Dur çekil. Oynatamıyormuş. Arkadaşlar boss'u nasıl yeniliyor ya? Bu yorumlara yazsanız. İki taraftan. İki taraftar.
Kardeşime savaş. Arkadaşlar bakalım diyorum ama bakamıyorum ya. Dur. Galiba ikili yer. Allah Allah. E. Arkadaşlar gözüm gitti ya. Neyse. Boss'u yenene kadar çay yaparsınız. Tamam sen git. Sen kal orada. Arkadaşlar. Şu boss'u ne biçim bir yer yapmışlar be. Boss'u öldüremedim gitti. Saçma bir şey demedim olmadı. Arkadaşlar o reklamı her gün görüyorsunuz. Allah Allah, şimşek kızdan beter oldum. Ha, böyle bir şey yapmış. Şimşek kız. Ha. Biz şimşek kızdan. Neyse ben boss'ta boss'ta konuşmak istiyorum. Işık yapamıyorsa boss'la konuşalım. Boss'un nasıl bir tip var ya? Ana! Heh, arkadaşlar ateş topunda size bir şey göstereyim. Ay olmuyor. Ay! <laughs> Bu hal böyle bıyıklarım böyle. Bir dur be. Oğlum bir yerde. Oğlum bir yerde zaten sen duyuyorsun. Devam edelim arkadaşlar. Aa, yürüyeceğim ya. Ak. Devam edelim. Takla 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 takla. Dört kol.
Devam edelim. Devam devam devam. Allah çözmem. Arkadaşlar ya. Çok küçük oldum. Tamam, iki yerden de şey olsun. Hediye. Bu da benden sana hediye. Ort gel. Arkadaşlar konuşmadan geçeceğim ben bunu. Konuşma derken ben konuştum az önce. Bak konuşmamıştım hatırla. Devam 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 devam. Çözüm. Arkadaşlar devam edelim. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ben yürüyeceğim ya. Koşmayın. Arkadaşlar bölümü geçemiyorum ya bir türlü. Neyse konuşmadan bir, bir daha geçmeye çalışalım. Arkadaşlar bir tanecik değse yeter zaten ya. Arkadaşlar konuşarak geçeceğim ya. Değmiyormuş ya. Ama arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere.